Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte e, bir hata alıyorsunuz. Örneğin bilgisayarınızı formatlamak istiyorsunuz. Virüs bulaştırdınız veya başka bir şey oldu. Ve bilgisayarınızı formatlamaya çalışırken bir hata alıyorsunuz arkadaşlar. Bu hatanın sebebi nedir ve nasıl çözülür? Bugün sizlere bunu göstereceğim. İlk önce hatamızı nasıl çözeceğimize geçelim. Ee, ilk öncelikle yardıma gerek hemen bu kısmımızı açalım. C M D'yi aç yönetici olarak diyor. Arama kısmına geliyoruz. Şöyle bir kez basıyoruz. C M D yazıyoruz ya da sizde yoksa komut sistemi. Komut sistemi yazıyoruz. Yönetici olarak çalıştır var burada. Eğer ki sizde yoksa üstüne gelip sağ tıklayın ve yönetici olarak çalıştıra basın. Önümüze bir ekran gelecek. Buradan evet'e basıyoruz. Ve burası geldi. Bu gelmezse <laughs> tekrardan açın. Şimdi diyor ki Regent Info. Regent Info yazdık. Windows R E status disabled. Bunun normalde enable, enabled olmaması, olması lazım ama e, bunu disabled olmuş. Şimdi bunu nasıl düzelteceğimize gelelim. Çıkmıyoruz buradan. Regent Regent nokta exe enable yazdık. Bekliyoruz. Yanlış mı yazdım? Ee, doğru yazdım. Evet. Regent nokta exe Operation successful. Bunu gördükten sonra arkadaşlar istediğiniz gibi format atabilirsiniz. Hatta atmayı deneyelim. Ayarlar. Ee, sistem. Hayır, buradan değil. Sistem değildi. Ee, buradan geliyoruz. Güncelleşme, güvenlik. Buradan desem hı, kurtarma. Bilgisayarı sıfırla. Başlayın diyorum. Her şeyi kaldır. Buradan da işte sonraki diyerekten bilgisayarınızı sıfırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da e, ayarlara gidebilirsiniz. Oradan da sıfırlayabilirsiniz. Peki bu nasıl oldu da disabled oldu? Onun sebeplerinden bir tanesi hile indirdiniz. E, hilenizde e, çalışmadı. İlk kez exe'ye bastınız ama çalışmadı. O sırada bilgisayarınızdaki e, dosyalara bir virüs koyuyor. O virüs de sizin her şeyinizi yerle bir ediyor. Bilgisayarınızdaki tüm erişimleri kendisine alıyor ve sizin bir şey yapamıyorsunuz. Ve bunu da disable yapıyor ki bilgisayarınıza format atamayın. Bu şekilde bu videoda çözümünü gördük arkadaşlar. Problem yaşarsanız aşağıdan yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar diyeceğim başka bir şey yok. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.